Merhaba.
Merhaba, ben Azra.
Ben Ece. Kenan Kesmez Çocuk Belgeselleri kuşağına hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler.
Hepinize iyi seyirler.
Sevimli rakunlar. Rakunların kuyrukları türlerine bağlı olarak değişse de uzun ve kabarık kürklüdür. Rakunların ayrıca küçük, dik kulakları ve sivri burunları vardır. Vücut kürkleri gri ya da kahverengi tonlarında, gözlerinin çevresi ise koyu renklidir. Rakunlar çok meraklı ve zeki hayvanlardır. Yapılan bir araştırmada bilim insanları içinde az miktarda su bulunan ince, uzun bir boruya su üzerinde yüzen bir yiyecek koymuşlar. Su seviyesi çok alçak olduğu için ön ya da arka ayaklarıyla borudaki yiyeceğe yetişemeyen rakunlar suyun içine taş atarak su seviyesini dolayısıyla da yiyeceğin yükselmesini sağlamışlar. Böylece yiyeceğe ulaşabilmişler. Buna benzer başka araştırmalarda da rakunların basit eşyaları kullanabildikleri ve basit bulmacaları çözebildikleri ortaya çıkmış. Rakunlar gececil hayvanlardır. Yani gündüzleri genellikle dinlenip hava karardığında avlanırlar. Çok soğuk havalardaysa uzun süreli uykuya yatabilirler. Rakunlar gündüzleri genellikle ağaçların üzerinde dinlenirler. Rakunlar hem etçil hem de otçuldur. Kurbağa, fare ve böcek gibi birçok küçük hayvan rakunların temel besinidir. Ayrıca meyveyi de çok severler. Bunun dışında sebze ve artık yemek gibi çeşitli şeyleri de tüketirler. Sulak bir alanda rakunlar herhangi bir yiyeceği yemeden önce genellikle yıkarlar. Çünkü su sayesinde pençelerinin hassasiyeti artar. Pençelerinin hassasiyeti arttıkça rakunlar yemek üzere oldukları yiyeceğin ne olduğunu daha iyi kavrarlar. Rakunların en çok bilinen türleri arasında bayağı rakun, yengeç yiyen rakun ve kazamalı rakunu bulunur. Bayağı rakun. Bayağı rakunun belirgin özelliklerinden biri kuyruğundaki koyu ve açık renkli halkalardır. Ayrıca bu hayvanın diğer rakun türlerine göre hafif yuvarlak olan kulakları beyaz kıllıdır. Bayağı rakunların doğal yaşam ortamı Kuzey Amerika kıtasının güney kesimlerinden Güney Amerika'nın iç kesimlere kadar olan bölgedir. Çoğunlukla ormanlarda ve akarsu kıyılarında yaşayan bu rakun türü kentlerde sıklıkla görülür.
Yengeç yiyen rakun. Yengeç yiyen rakun, Orta ve Güney Amerika'nın ormanlık alanlarında sıklıkla görülür. Bayağı rakunlarla yaklaşık aynı boyutlarda olmasına rağmen kısa ve kalın kıllı olduğundan daha küçük görünürler. Belirgin özelliklerinden biri de ensesinin üzerinde kıllarının başına doğru uzanmasıdır. Kuyrukları tıpkı bayağı rakunun kuyruğu gibidir. Sert kabuklu yiyecekleri de sıklıkla tükettiği için azı dişleri bayağı rakunkilere göre daha gelişmiştir. Kazımıl rakunu Meksika'nın doğusundaki Cozumel adasında görülür. Bayağı rakuna göre daha küçük boyutlardadır. Cozumel rakununun kuyruğu diğer rakun türlerine göre daha sarıdır ve halkaları daha az belirgindir. Ayrıca bu rakunun burnu da geniş ve yuvarlaktır.
Evet, hazır mıyız şu anda?
Evet.
Evet.
Başladı mı?
Evet.
Ah.
Merhaba.
Evet, kayıt.
Merhaba.
Merhaba. Ben Azra.
Ben Ece. Kenan Kesmez Çocuk Belgeselleri kuşağına hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler.
Herkese iyi seyirler.
Stop. Olmadı.
Neden?
<laughs> Olmadı. Bir de yapacağız. Bir de yapacağız. Daha böyle şey oldu.
Azra herkes diyordu az kala.
Aha, evet, bak.
Hepimiz dedim.
Bak böyle hiç acele etmeden yavaş yavaş.
Tane tane.
Hazır mıyız? O anda.
Aynen.
Harikasınız. Harikasınız. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Olmadı. Tekrardan.
Berber derim merhabayı.
<laughs> Ve tamam, evet.
Sen bir iki üç de en iyisi.
Ben bir, iki, üç dedikten sonrasında başlıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
üçten sonra başlayacaksınız. bir, iki, üç.
Merhaba.
Merhaba. Ben Azra.
Ben Ece. Kenan Kesmez Çocuk Belgeselleri kuşağına hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler.
Hepinize iyi seyirler.
Harika. Bitti. Budur.
<laughs> Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.